2026 Toyota Camry, yeni nesil sedan anlayışını yeniden tanımlayan ve sürücülere hem performans hem de konfor anlamında daha dengeli bir deneyim sunmayı hedefleyen bir model olarak karşımıza çıkıyor. Bu videoda aracın genel sürüş karakteristiğinden teknoloji donanımlarına, tasarım detaylarından güvenlik özelliklerine kadar geniş bir çerçevede değerlendirme yaparken aynı zamanda kullanıcıların merak ettiği gerçek kullanım hissini de aktarmaya çalışıyorum. Modern çizgileri, yenilenmiş altyapısı ve gelişmiş sürüş destek sistemleriyle Camry artık sadece bir sedan değil, günlük kullanımda da uzun yolculuklarda da beklentileri fazlasıyla karşılayan bir otomobil haline gelmiş durumda. Öncelikle aracın dış tasarımındaki detaylara bakacak olursak 2026 Camry, geçmiş nesillere göre daha agresif bir ön yüze sahip. Genişletilmiş alt ızgara, ince formda tasarlanmış LED farlar ve sportif hatlarla birleşen tampon yapısı aracın modern bir karakter sunmasını sağlıyor. Yan tarafta daha belirgin omuz çizgisi ve hafifçe yukarı doğru uzayan cam tasarımı sayesinde sedan gövde formu daha dinamik görünürken arkada yenilenen stop lambaları ve aerodinamik spoiler detayı sportif kimliği pekiştiriyor. Rüzgar sürtünme katsayısının düşürülmesi ise hem yakıt tüketimini azaltıyor hem de yüksek hızlarda daha kararlı bir sürüş sağlıyor. İç mekana geçtiğimizde ise kalite algısının önemli ölçüde yükseldiğini söylemek mümkün. Kokpit artık daha sürücü odaklı bir yapıya sahip ve büyük boyutlu multimedya ekranı hem tekrar tasarlanan menü yapısıyla hem de daha hızlı işlemcisiyle çok daha akıcı bir kullanım sunuyor. Malzeme dokusunda yumuşak yüzeylerin artırılması, kapı içlerinde eklenen ses yalıtım malzemeleri ve koltuk konforunun iyileştirilmesi uzun yollarda bile yorulmadan sürüş yapabilme avantajı sağlıyor. Arka koltuk diz mesafesi sınıfının üzerinde bir genişlik sunarken baş mesafesi de oldukça yeterli. Böylece hem aileler hem de iş amaçlı uzun yolculuk yapan kullanıcılar için ideal bir yaşam alanı oluşturuyor. Gelelim performans tarafına. 2026 Toyota Camry, hibrit ve benzinli motor seçenekleriyle sunulmaya devam ediyor ancak hibrit ünite artık daha verimli ve daha güçlü bir yapı sergiliyor. Elektrik motoru ile benzinli motorun uyumu daha akıcı hale getirilmiş ve geçişlerde hissedilen titreşimler minimuma indirilmiş durumda. Yakıt tüketimi özellikle şehir içi kullanımda oldukça düşük seviyelerde seyrediyor ve bu da kullanıcıların ekonomiden ödün vermeden konforlu bir sürüş yapmasını sağlıyor. Benzinli motor ise daha yüksek güç isteyen kullanıcılar için ideal bir seçenek olmaya devam ediyor. Hızlanma tepkileri daha canlı hale getirilmiş ve şanzıman geçişleri daha pürüzsüz çalışacak şekilde yeniden ayarlanmış. Sürüş dinamiklerinde ise hassaslaştırılmış direksiyon tepkileri ve daha dengeli süspansiyon yapısı dikkat çekiyor.
Yol tutuşu özellikle yüksek hızlarda daha güvenilir hale getirilmiş ve gövde salınımı azaltılarak viraj performansı artırılmış. Sessiz kabin yapısı, motor sesinin içeri minimum düzeyde iletilmesi ve iyileştirilen zemin izolasyonu sayesinde iç mekandaki huzurlu sürüş deneyimi daha üst bir seviyeye taşınmış. Camry, şehir içi manevralarda rahatlık sağlarken uzun yolda da stabil ve konforlu bir karakter sunuyor. Güvenlik donanımları Toyota Safety Sense paketinin geliştirilmiş versiyonuyla birlikte sunuluyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleme sistemi, otomatik frenleme desteği ve kör nokta uyarıcısı gibi özellikler artık daha hassas algılama sensörleriyle destekleniyor. Özellikle gece sürüşlerinde iyileştirilen kamera performansı sayesinde sistemlerin doğruluğu artırılmış. Bunun yanı sıra 360 derece kamera, park asistanı ve trafik işareti algılama gibi özellikler de sürüş yükünü azaltarak güvenliği artırıyor. Ayrıca teknoloji tarafında bağlantı özellikleri de günümüz beklentilerini karşılayacak şekilde iyileştirilmiş durumda. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği artık daha stabil çalışıyor ve yüksek çözünürlüklü ekran sayesinde grafiklerin netliği artırılmış. Araç içi Wi-Fi, gelişmiş navigasyon sistemi ve bulut tabanlı güncellemeler sürücülere her zaman güncel bir kullanım deneyimi sunuyor. Bununla birlikte ses sistemi tarafında da iyileştirmeler mevcut ve özellikle premium ses paketi tercih edildiğinde kabin içindeki müzik deneyimi oldukça etkileyici bir seviyeye ulaşıyor. Konfor açısından süspansiyon yapısı sadece stabiliteyi artırmakla kalmıyor, aynı zamanda bozuk yollarda darbeleri daha yumuşak bir şekilde emerek konfor düzeyini yükseltiyor. Koltuk ısıtma ve soğutma fonksiyonlarının yanı sıra çok bölgeli klima sistemi yolculuk sırasında herkesin kendi ideal sıcaklığını ayarlamasına olanak tanıyor. Ayrıca güneş ışığını azaltan cam kaplamaları kabin sıcaklığını kontrol altında tutuyor. 2026 Camry, kullanıcılarına hem modern hem rahat hem de pratik bir kullanım sunarken aynı zamanda uzun ömürlü yapısıyla güven vermeye devam ediyor. Ek olarak bagaj hacminin geniş tutulması günlük kullanımda büyük avantaj sağlıyor ve aileler için pratiklik sunuyor. Böylece araç her türlü yolculuk ihtiyacına rahatlıkla cevap verebiliyor. Sonuç olarak 2026 Toyota Camry, hem performans hem konfor hem de teknoloji açısından dengeli bir otomobil arayan kullanıcılar için oldukça başarılı bir seçenek. Tasarımında yapılan modern dokunuşlar, iç mekandaki kalite artışı ve gelişmiş güvenlik teknolojileri bu modeli sınıfında öne çıkarıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim ve daha fazla içerik için Ahsan's Garage kanalına abone olmayı unutmayın.